Merhaba, ben psikolojik danışman Mehmet Sunaoğlu. Bu videoda stres ve stresle baş etme becerileriyle ilgili sizlere bilgi vereceğim. En genel tanımıyla zihinsel veya duygusal baskıyla baş edememe durumu olan stres, kendisini bedensel, duygusal ve zihinsel belirtilerle gösterir. Kalpte çarpıntı, terleme ve titreme, kan basıncının yükselmesi, stresin bedensel belirtileri iken kaygı duygusunda artma, gerginlik ve çabuk öfkelenme, ani duygu durum değişiklikleri de stresin duygusal belirtileridir. Karar vermekte güçlük, hafızada zayıflık, unutkanlıkların artması, bir iş ya da bir etkinlik yaparken odaklanmakta zorlanma da stresin zihinsel belirtileri olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir aile üyesinin ya da sevilen yakın birinin vefatı, aile içi çatışmalar, sağlık sorunları, okul değişimi veya okula uyum sağlayamama, akran zorbalığına maruz kalma gibi gerçek yaşam olayları ya da olayları gerçekçi olmayan bir şekilde yorumlamak, düşünmek strese neden olabilmektedir. Aslına baktığımızda orta düzeyde bir stres yaşamak bizleri istek ve amaçlarımız doğrultusunda davranışa iterken az önce saydığım belirtileri yoğun olarak yaşamak yaşam kalitemizi düşürmektedir. Strese yol açan önemli boyutlardan bir tanesi az önce de ifade ettiğim gibi gerçekçi olmayan ve işlevsiz düşüncelerdir. Ne yaparsam yapayım başarılı olamayacağım, çalışsam bile sınavı geçemeyeceğim, sınıfta kalacağım gibi kötümser ve gerçekçi olmayan düşünceler ya da yaptığım her işte mükemmel olmalıyım, hiçbir hata yapmamalıyım gibi yine gerçekçi olmayan ve işlevsiz düşünceler stres yoğunluğumuzu arttırırken mümkün olduğunca, olabildiğince gerçekçi düşünmek, olayları gerçekçi bir şekilde yorumlamak ve istek ve amaçlarımız doğrultusunda davranışa geçmek stresi kontrol altına almamıza katkı sunar. Örneğin eğer bir öğrencinin hedefi ve isteği sınavda 80 üstü puan almaksa o öğrencinin yapacağı eylem günlük bir şekilde düzenli ve sistemli olarak ders çalışmaktır. Eğer günlük bir şekilde ders çalışmazsa sınava 1-2 gün önce konular birikecek ve bu durumda öğrencinin yoğun stres belirtileri yaşamasına neden olabilecektir.
Gerçekçi düşünmek ve istek ve amaçlarımız doğrultusunda davranışa geçmenin yanı sıra en az 7 saat olmak kaydıyla uyku düzenimizi korumak, ilgi ve yeteneklerimiz doğrultusunda hobiler edinmek, gerildiğimiz ortamlardan uzaklaşmak, zamanı yönetebilmek de stresle baş etmede önemlidir. Tüm bunların yanında eğer ki stres belirtilerini yoğun olarak yaşarsanız okul psikolojik danışmanınızla ya da bir uzmanla iletişime geçmenizi önererek hepinize mutluluklar dilerim.